Tepki videolarımızın Fenerbahçe ile Galatasaray derbisine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sessiz tepki videosu. Tüm pozisyonlara elimizden geldiğince sessiz bir şekilde reaksiyon göstermeye çalışacağız. Çok kısa maç yorumu alalım, bir daha konuşmayacağız zaten.
Şaka şaka. Ben bugün Fenerbahçe'nin özellikle bu taraftarın önünde kaybedeceğini düşünmüyorum. Eğer bu taraftarın önünde de kaybederse gerçekten yazıklar olsun. Beraberlik bile bence Fener için iyi bir skor değil. Alırlarsa şampiyonluk yolunda güzel bir adım olur. Beraberlik de her türlü Galatasaray'ın işine yarar diye düşünüyorum. Kolay bir maç olmayacak ama bence bugün Fenerbahçe dört bir alacak. Biraz iddialı söyledim ama göreceğiz.
İddialı.
Bu saatten sonra konuşmuyoruz.
İnşallah kasap, inşallah.
Arkadaşlar Salih bugün totemde ne konuşuyor ne formasını giyiyor. Formasını arkaya astım zaten, görüyorsunuz. Totem bahçeliğini konuşturuyor.
Abi totem bahçelilik değil. Büyük takımların totemle işi olmaz. Tutar mısın mikrofonu kardeşim? Size Kadıköy ruhunu geri getirdim.
Bak bak bak, fake atmış bak.
Bak fake attı, bize de fake attı.
Bakın arkadaşlar. Bu forma altı sıfırlık sezonun forması. Kasap imzalar belki yayından gözükmez.
Ben de göremiyorum.
<laughs> Ya çok eski bir forma.
İmzalı bak.
Evet.
Doğum günümde gelmişti.
Şuralarda gözüküyor.
Gerçekten hayatımda aldığım en güzel hediyeydi. Buradan Eren arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Erencan.
Burada ne yazıyor? Arya.
Arya.
<laughs> İmzaları araya araya bulamıyorum.
Arkadaşlar büyük takımların toteme ihtiyacı yok. Bugün her şey Fenerbahçe lehine. Her şey. Tribün, şey, her şey. Maç öncesi şeyler falan. Bugün Fenerbahçe'nin kazanmaktan başka şansı yok. Tabi derbilerin favorisi olmaz. Ama bugün Fenerbahçe'nin yüzde yüz yenmesi gereken bir maç ve yeneceğimizi düşünüyorum. Babacım beraberlik istemiyorum. Berabere kalacağımıza yenilelim. Koparalım gitsin yani. Biliyorsunuz Fenerbahçe'yi şampiyonluk için sevmiyoruz. Bir totem daha var. Arkadaşım az önce aradım. Benle Kadri Badem diye bir arkadaşım var. Sürekli aynı yerde maçı izleriz Şükrü Saraçoğlu'nda. Kadri bensiz oraya gitti. Orada daha maç kaybetmedik. O Göztepe maçı da oradaydı ha. O çevirdik ya. Bugün kazanacağız arkadaşlar. Bundan sonraki tepkilerde zaten açıklamayı yaptıktan sonra sessiz kalacağız. Teşekkür ediyoruz.
Galatasaray ne yap ne et kazan şu maçı.
Bugün Fenerbahçe'm için zorlu bir maç. Sakat denilen Osimhen yetişti. Lemina yetişti. En korktuğum iki isim yetişti. Ama Fenerbahçe'nin büyüklüğü tartışılmaz. Dünyanın en büyük spor kulüplerinden biriyiz. İlk üçü içerisindeyiz. Hangi takıma sorarsan sor, Fenerbahçe benim en büyük düşmanım derler. Beşiktaş'ına da sor, Trabzon'una da sor.
Düşmanım değil, rakibim derler.
Tamam işte rakip fark etmiyor, aynı şey.
Düşmanlık zor.
Rakibim derler. En büyük maçın Fenerbahçe'nin olduğu maçlar derler. En büyük maçınıza hoş geldiniz. Fenerbahçe'm kendine yakışır oyununu oynasın. Kendi evinde şunları sahaya gömsünler. Zor, kolay değil ama olmayacak bir şey değil. İnşallah başarırız. Başarılar Fenerbahçe'm. İçimden geçen skorda nedense ya iki bir ya üç bir alacağız.
Son bir şey daha söyleyelim. Gerçekten derbiye yakışır. Fair play çerçevesinde güzel, keyifli bir maç olsun.
Gerçek.
Bu sefer hakem konuşmayak ya maç sonunda. Yok yani tüm sosyal medya olarak da desinler ki bu takım oynadı, hak etti, kazandı.
Yo, sosyal medyada da.
Ben öyle bir maç istiyorum.
Baba yarım milyar dolar sahada ya.
Hak eden Hak eden kazansın, hak eden kazansın.
Yarım milyar dolar.
Artık biz tepkileri sessizce veriyoruz. Sessizliğe gömülmeden abone olmayı, like atmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım.
Kanada İlkay'a. İlkay orta hazırlığı yaptı, ortaya uzak bölge. Osimhen. Osimhen yükseldi dışarıya. Victor Osimhen. Galatasaray'ın yakaladığı en iyi şans şu ana kadar. İlkay'ın ortası, Osimhen'in kafası dışarı attı. Archie Brown ve Skriniar'ın üzerinde aslında iyi yükseldi ama Galatasaray yedek kulübesi geri yöneldi. Okan Buruk'a Sara'ya döndü. Sara sokuldu içeriye. Şut şansı. Sara vurdu ve top dışarıda. Gabriel Sara maçın en net pozisyonu. yirmi yedinci dakika. İşte pozisyon görüntüde. İlkay'ın pası. Kaleyi böyle yokluyor. Ve az farkla topu dışarı atıyor Gabriel Sara. Uzak mesafe. Sara çekti, sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibe sıyrıldı. Sané gol! Leroy Sané! Galatasaray bir sıfır önde. yirmi yedinci dakika. Savunmadan seken top Ederson'u yanıltıyor. Leroy Sané, Galatasaray bir sıfır önde. Derbide Galatasaray bir sıfır önde. Süper Lig'de dördüncü golü Leroy Sané'nin. Sanchez. İki Fenerbahçe oyuncu anlaşamadı, çarpıştı. Sané böyle aldı. O da iyi kontrol edemedi ama Sané kendi hazırladı. İki rakibinden sıyrıldı, vurdu. Ederson takım arkadaşına top çarptı, yön değiştirdi. Kontrpiyede yakalandı ve bu golle Galatasaray bir sıfır öne geçti.
Bu tamamıyla maç dışı bir şey.
Okan'da yakın kaybetti.
Galatasaray golü buldu, bir sıfır öne geçti.
Top sonrasında da gole çok şimdi
Köşede taraftarımız çakmak atmış Kazımcan'a. Abi birincisi insan evladı. Gencecik çocuk. Gol atmışlar, sevinecekler tabi. Bence böyle bir şey yapılmaması gerekir.
hemen bölgesinde bir atak.
Yani futbol dışı bir şey. Bence bu tarz şeylerden uzak duralım. Uzak durmamız lazım. Az bir şey daha yukarıya gelse çocuk kör olacak bildiğin. Gözünün tam şurasına geliyor. Yazık, günah. Bu tarz şeyleri kınıyoruz. Lütfen yapmayalım, yaptırmayalım.
Sanchez. Bir kez daha Kerem savunma arkasına koşu var. Archie Brown topu kapatma peşinde. Archie Brown çevirdi ceza alanı. Son anda Kazımcan'da çok kritik hamle. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Ani atak şansı arıyor Galatasaray. Tek paslarla çıktı. Sağ kanattan Sane yetişemedi. Yakaladığı duran top şansı ceza alanı dışından. Kerem geliyor. Kerem kaleye doğru son anda müdahale Torreira'dan. Sağ kanada açıldı top. Semedo onun ortası ceza alanına indi. Uzak bölge bir vuruş dışarıya. Yakın mesafeden dışarıya. Beraberliğe çok yaklaştı Fenerbahçe. Marco Asensio. Son bir gayretle dokunuyor ama ters açıdan hatırlıyoruz. Sanchez'den seken top. İşine bir vuruş. Havadan döndü. Karambol anı.
Gol!
Çok ilginç bir gol. Fenerbahçe bir biri buldu. Fenerbahçe bir, Galatasaray bir derbide karşılıklı goller.
kırk dördüncü dakika. Sevinme sırası Fenerbahçe'de. Uğurcan kontrol edemiyor yakın mesafede.
Vur oğlum hadi sen.
Bu arada V A R odasından pozisyonu izlemesi yönünde tavsiye aldı Yasin Kol.
Yasin Kol yapmıyor.
Kenara doğru geliyor şimdi. V A R monitöründe pozisyonu izleyecek Yasin Kol. Bu hava topu mücadelesinde yok mu? Bununla ilgili pozisyonu izliyor şu anda. Maçın hakemi kısa süre izledi.
Dirseğin önüne çarpıyor.
Sahaya döndü. Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Elle müdahale işareti var Yasin Kol'un. Milan Skriniar görüntüde. Az önce yaşananlar. Yakın mesafede Edson Alvarez son temas eden isimdi. Topa, top filelerle buluşmuştu ama öncesinde ekrana gelen Skriniar'ın topa elle müdahale ettiğini belirliyor.
Ah ulan.
Var. Gonzalo sokulu yaptı ortayı. Torreira dönen top. Asensio! Asensio dışarıda. Az farkla dışarıda. Gelişine vurdu. Sanchez mücadelesi. Sanchez sıyrıldı. Davinson Sanchez cezaları ortaya. Sané'ye dışarıya. Son anda bir müdahale. Korner. İkinci gole yaklaşıyor Galatasaray Leroy Sané ile. Oosterwolde. Davinson Sanchez mücadelesi. Alvarez'e geldi. Ortaya çevirdi. Sané vurdu. Ve savunmadan seken top bu arada sizler pozisyonu tekrar izlerken Fenerbahçe'nin file bekçisi Ederson sarı kartı gördü hakemden. Nene bekletmeden havalandırdı uzak bölgeye doğru. Edson Alvarez. Son bir gayrette çevirmek istedi, başaramadı.
Arkadaşlar uzatmalara maç sonu artı altı eklendi. Artık bir maç sonu konuşması yapalım yani. Bu dakikaya kadar yine iyi dayandık ya.
Ya ben Fener'den daha çok şey bekliyordum ama hiç Fener beklediğim gibi çıkmadı. Galatasaray oynaması gerektiği gibi oynadı. Gerçekten Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Fenerbahçe o kadar çok şey yaptı ki yani tribünler olsun, haftalardır konuşulan şey olsun. Oyuncular kaç haftadır geriden gelip çeviriyor, ediyor. Öyle bir havayla geldiler. Dedik herhalde artık Galatasaray'ı yiyecekler dedik ama yok, hiçbir şey yok. Yani derbiye hazırlanmamış resmen ya. Lan sol tarafta Kazımcan varken sen sürekli ligin en iyi defansif oyuncusu Davinson'un üstüne yürüdün. Geçemedin. Orta merkezden hiç oyunun yoktu. Sürekli kenardan gelmeye çalıştın, gelemedin. Yani maçı kusura bakma da hak etmedin. Net bir pozisyonu da yok zaten. Hak eden taraf bir tık Galatasaray'dı. Yani o da bir şekilde şut çekti. Çarptı girdi. Galatasaray'ın biraz bu konularda şansı var. Sonuçta Galatasaray maçı kazandı. Tebrik ederim.
İlk yarı inanılmaz kötü bir taktikle maç izledik. Ligin en iyi stoperini sağa koymuşlar. Biz de bir yetmiş adamla bir doksan adamın üstüne oynamaya çalıştık. Hani ikinci yarı belki o hatadan dönülür dedik. O da olmadı. Ve hani kaçınılmaz bir mağlubiyet oldu. Hani Galatasaray da böyle ezici bir futbol oynamadı ama doğru futbol. Hani çarpıp kuş, hani diyor ya, çarpıp girse bile yani yapacak bir şey yok. Girmeyecek babacığım. Yenemeyince de geçmiş olsun. Hani şampiyonluktan yine uzaklaştık. Diyeceklerim bu kadar.
Başta Gazi Kazımcan Karataş'a geçmiş olsun diliyorum. Çocuk bugün çakmak yedi, kafa gitti, Torreira'yla sakatlandı. Her şeyi yaşadı bu maçta. Takımın ayağına sağlık. Çok etkili oynamadık ama deplasmanda, özellikle Fenerbahçe deplasmanında oynanması gerektiği gibi oynadı Galatasaray. Ha, istediğimiz futbol bu mu?
Gabisi içeriye doğru gönderiyor. Bir gol! Fenerbahçe! John Duran'la bir biri buluyor doksan artı beş. John Duran! John Duran attı. Sané'nin golüne cevap John Duran'da.
Bitti diye yorum yap.
Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçe. Beşiktaş derbisinde takımına hayat veren isimdi. Ve Galatasaray derbisinde de maçın son anlarında sahne aldı.
Onlar uzaklaştı.
Süper Lig'de ikinci golü. Orta böyle geldi. Levent'ten rakibinden önce zamanlaması John Duran.
Offside, offside.
Arda'dan önce dokunuyor. Uğurcan'ı mağlup ediyor.
Abi.
Fenerbahçe bir, Galatasaray bir.
Penaltı da olabilir.
John Duran taraftarda koştu golün ardından.
Haklı buydu maçın.
Yani tam yorum yapıyordum oynaması gerektiği gibi oynadı derken Arda Ünyay oyuna girerken dedim ki bu maç onun maçı mı? Aldı Arda Ünyay'ı oy- oyuna. Gitti John Duran onun üstünden kafayı vurdu, gol attı. Ne diyeyim ya? Vallahi kursağımızda bıraktın ya. Ya bitir şu maçı işte bir sıfır ya.
Maçın hakkı beraberlikti. İki takım da berbat oynuyordu. Derbiye yakışır bir maç değil. bir bir. Buram buram beraberlik kokuyordu. Maç da bir bir bitiyor.
İlk yarı çok kötü bir Fenerbahçe vardı. Galatasaray istediğini aldı. Beraberliğe gelmişlerdi. Olabilecek en güzel senaryoyu yaşadılar. Fenerbahçe doksan artıda beraberliği koparması da iyi bir şey Fener için. Yoksa şampiyonluktan tamamen kopardı. Yanlış taktikle çıktı Fenerbahçe. Galatasaray da istediğini aldı. Daha güzel, daha zevkli bir derbi bekliyordum açıkçası ama beklediğim gibi geçmedi. Kısır bir derbi oldu.
Sadece şunu demek istiyorum. Şu dakikaya kadar bir sıfırı getiriyorsan orada bitirecektin. Arda'yı ateşe atmayacaktın.
Doğru diyor. Arkadaşlar biz de bugün gerçekten çok sıkıntılı bir maç izledik. Fen özellikle Fenerbahçe olarak kendi evimizde yani oynanmaması gereken bir top oynadık. Tüm oyuncular çıldırıyor. Top oynayın o zaman. Top oynayın, çıldırmayın Allah Allah. Alkışlamayın lan bunları. Şimdi gelip diyecekler ki yenilmeyeceksin. Nereye yenil? Lan şampiyon olmak istiyorsan yenecektin bugün ha, beraberliğe mi sevinelim burada?
Bak şimdi şöyle bir şey olurdu. Oynardı. Gol kaçır, kaçırdıkları bir şey de yok.
He he. E, babacım En-Nesyri'ye her hafta küfür ediyorum.
Derbi oynadılar, mücadele ettiler.
En-Nesyri'ye her hafta küfür ediyorum. Adamı ıslıkladınız, yakıştı mı? Adam ne yaptı? Yazıklar olsun ya. Kanalımızı beğenip abone olun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Bugün gerçekten çok zor bir yayın geçirdik. Özellikle o pozisyonlara tepki vermeme adına da olsun. Arkadaşlar biz elimizden geleni yaptık. Siz de elinizden geleni yapın. Hepinizi gerçekten çok seviyoruz. Fenerbahçelisi, Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Trabzonsporlusu ve diğer takım taraftarları bizim için değerlisiniz. Siz de bir beğeniyi, aboneyi çok görmeyin bize. Gerçekten çok emek veriyor Uğur kardeşim özellikle şeylerde falan filan. Hani biz mesela hepimiz evimize gidiyoruz. Uğur hala uğraşıyor. Uğur'un da çok emeği var. Galatasaraylı olmasına rağmen <laughs> hani Fenerbahçeliler siz daha çok beğenin.
Kardeşim teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz.